Aslında biz o gün oraya e, sevgili Mehmet Ali Alabora'nın da dediği gibi o zaman mesele üç beş ağaç değil kardeşim. Yani hatırlarsanız dönemin başbakanı, bugünkü e, Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı o vakit hepimizin yaşam koçu olma hevesiyle insanlara e, kendi fikirlerini dikte etme hevesiyle bizleri e, oraya götürtmeye götürttü diyelim. Yani o birikmiş hislerimizin totaliydi aslında Gezi. İşte bizi orada kimin kaç çocuk yapacağına, e, kızlı erkekli oturup oturulamayacağına, kimin ne içeceğine, e, mizahın nasıl yapılacağına, yani tüm bunlara karışan bir siyasi iktidar vardı. İşte Gezi de aslında bunlara bir tepkiydi. E, bu dönemin başbakanlığının hepimizin yaşam koçu olma hevesiydi yani bu. Buna bir tepkiydi. Ben oraya ilk gittiğimden beri yani aslında orada e, baktım hiçbir siyasi bir görüşün aslında olmadı. Orada sadece ve sadece insanların e, kendi talepleriyle, mesela birisi gelmişti oraya. Bir baktım bir şalvarlı, sakallı bir insan, gittim konuştum. Dedim ki amca siz niye geldiniz? Hayırdır dedim. Dedi ki ya dedi ben dedi Kocaeli'nde oturuyorum. Bugün buraya geldim. Bir geleyim dedim. E, sen hayırdır? Ya diyor ben bu bir yerim var diyor. Devlet geldi diyor kaç yıldır oradaydı diyor. Geldi diyor orayı aldılar diyor. Elimizden aldılar diyor. Bir şekilde bizi mağdur ettiler. Herkesin bir nedeni vardı aslında oraya giden insanların. Yani e, orada ben gördüm halayda bir şalva, bir e, çarşaflıyla bir e, trans bireyin aynı halayda e, halay çektiğini gördüm. İşte bu e, hükümet de o zaman aslında bundan korkuyordu. İnsanların bir araya gelmesinden korkuyordu. Ben orada ayın on birinde e, ayın on birine gelene kadar sık sık giderdik. Ayın on birinde vurulduğum zaman e, beni aldılar önce işte Taksim'in